YARALARIMIZI SARMAYA ÇALIŞIRKEN ORTALIKTA KOL GEZEN FIRSATÇILARIN VİCDANSIZLIĞINA, İŞGÜZARLIĞINA NE SÖYLESEK, NE KADAR İSYAN ETSEK AZ. ŞİMDİ DE EŞYA KURTARMA DERDİNE DÜŞEN DEPREMZEDELERİN PARASINA GÖZ DİKTİLER. BAZI NAKLİYE FİRMALARI ADIYAMAN VALİLİĞİ'NİN FİYAT LİSTESİNE ALDIRMADI VE DEPREMZEDELERDEN AKIL ALMAZ PARALAR İSTEMEYE BAŞLADI.
Fırsatçılık bu yani. Zaten adamın ev başına yıkılmış, adam zaten mağdur, ne yapacağını bilmiyor, İnsanlar bir boşlukta.
Evleri ağır hasar alan depremzedeler şimdi de eşyalarını kurtarmanın telaşına düştü. İşte bunun için de taşıma firmalarını aradılar. Ancak bir şok da o zaman yaşadılar. Çünkü iddialarına göre bazı firmalar depremzedelerden fahiş ücretler istiyor.
Tamam, peki fiyat alabilir miyim? Ne kadara taşırsınız sekizinci kattan?
on beş bin abla.
Sadece indirmeye on beş milyar mı alıyorsunuz?
Aynen abla.
Allah ıslah etsin.
kırk beş dakikaya on bir bin lira isteyenler var. on beş on altı bin lira isteyenler var.
Adıyaman Valiliği gelen şikayetler üzerine taşıma ücretleriyle ilgili düzenleme yaptı. Bir liste hazırladı.
Asansörler için genellikle bin liraydı. Ama yani bunu fırsata çevirenler e, maalesef çok. dokuz bin lira, on bin lira, altı bin lira kim nasıl tutturursa.
Fahiş fiyat istiyorlar Adıyaman'da. Bir eve indirmesine yedi milyar, sekiz milyar diyen var.
Valiliğin belirlediği tarifeye göre firmaların asansör için bin, on kattan sonra ise kat başına yüz lira ek ücret alması gerekiyor.
Asansörü dayıyor binaya. Yarım saat iki bin, iki bin beş yüz, altı bin lira bile fiyat isteyenler var.
Bizden dokuz bin istediler. İşte dokuz bin asansör parası, kişi başı bin lira da taşıma parası aldılar.
Fiyatlar fahiş, depremzedeler çaresizdi.
Mecbur veriyoruz. Erken çıkartmak zorundayız. Yarın öbür gün yasaklama geldiği zaman hiçbir şey yapamayacağız.
Adıyamanlılar nakliye firmalarının denetlenmesini istiyor.
Adamın ikinci bir kez ev başına yıkılmış oluyor. Yazık yani.
Artık Allah'a havale ediyoruz. Cenazelerimiz var. Her şeyimiz bitti. Ev yok, bir şey yok.